Yeni bir güne, yeni bir haftaya daha başladık. Kitaplarla seyahate hoş geldiniz sevgili seyirciler. Elimizde sadece okuyacağımız bir kitabımız kaldı. Onda da son bölümleri inşallah okuyacağız bugün ve yarın sevgili seyirciler. Efendim YouTube kanalımıza ne olur abone olun ve bildirim zilini açın. Beğeniyorsanız beğen tuşuna dokunuverin. Aynı zamanda sakıncası olmuyorsa yorumlarınızı da bırakın ve başkalarıyla da paylaşın bizim YouTube kanalımızı, videoların linklerini. Efendim sosyal medya adreslerimiz şu anda ekranda. Bize ulaşabileceğiniz elektronik posta adresimiz şimdi ekranda asım yıldırım nokta com et gmail nokta com ve bize maddi destekte bulmak istiyorsanız da işte Patreon hesabımız patreon nokta com slash asım yıldırım. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Efendim En Öndekiler kitabından Hazreti Ebubekir'in hayatından bölümler okuyorduk. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölümünden, vefatından sonra Hazreti Ebubekir'in başa geçirilmesiyle ilgili bölümü aktaracağız. Hilafete giden yol başlıklı bölüm. Bütün bunlar olup biterken diğer yanda Ensar ve Muhacirinin ileri gelenleri toplanmış, Resulullah sonrasında kime itaat edileceğini konuşuyorlardı. Başlangıç itibariyle bizden bir emir sizden de bir emir anlayışı ön plana çıkmış olsa da Hazreti Ömer gibi bir ferasetin delaletiyle ve kargaşaya zemin hazırlamamak için bir halifede karar kılınması kararlaştırılmıştı. Zira kınından çıkan iki kılıç bir daha geri dönmezdi ve böyle bir zemine asla müsaade edilmemeliydi. Derken olup bitenlerden Hazreti Ebubekir haberdar edilmiş ve o da ısrarlı davet neticesinde meclise gelmişti. Onun gelişiyle Hazreti Ömer ileri atılarak şunları söyledi. Ey Ensar topluluğu! Allah Resulü'nün insanlara namaz kılmak için Ebu Bekir'i öne geçirdiğini bilmiyor musunuz? Ebu Bekir'in önüne geçmek, Resulullah'ın koyduğu makamdan onu geri çekmek hanginizin hoşuna gider? Hak beyan karşısında doğru olanı ikrarda kararlı topluluk hep birazdan Ebu Bekir'in önüne geçmekten Allah'a sığınır, ondan istiğfar dileniriz diyordu. Ne garip hadiseydi. Bir tarafta henüz yeni hakka yürümüş Allah Resulü'nün bedeni, diğer yandaysa ondan geri kalan makama hilafet vazifesini kimin yürüteceği meselesi. Bir tarafta yokluğun verdiği ıstırap, diğer yandaysa gruba niyabet edecek ve vahdet-i ruhiyeyi zedelemeden gemiyi sahili selamete ulaştırma gayretleri. Belli ki o günün kültüründe ortada herhangi bir boşluğa meydan verilmemesi gerekiyordu. Fıtrat boşluk kabul etmezdi ve ehiller tarafından doldurulmayan her boşluk na ehillerin elinde kalır ve sonrasında tüh demenin de artık bir faydası olmazdı.
Gelişmeler Hazreti Ebu Bekir için sürprizdi ve güçlükle araya girip bu işin erinin Ömer veya ümmetin emini Ebu Ubeyde olduğunu söylemeye çalışsa da Hazreti Ömer daha atikti, hemen ileri atıldı ve ayrıca hani o ikisi mağarada idiler ve arkadaşına o üzülüp endişelenme, Allah bizimle beraberdir diyordu. Ayeti kimin hakkında indi ve kimden bahsediyor? Maiyete mazhar kimdi dedi. Bu arada etraftan Hazreti Ömer'i destekleyen daha başka sesler de yükseliyordu. Aranızda Sıddık ve ikinin ikincisi dururken başkasına beyat edilir mi hiç diyorlardı. Ayrıca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin benden sonra şu iki kişiye iktida edin, Ebu Bekir ve Ömer şeklindeki beyanı hala zihinlerdeki yerini de koruyordu. İş öyle bir kerteye gelmişti ki artık kimse farklı düşünmüyordu. İhtilafların üzerine hızlı ve kararlı adımlarla gidilmiş ve daha o günün güneşi batmadan bütünü izale edilerek ortadan kaldırılmıştı. Derken Hazreti Ebu Bekir'in elinden tuttu Hazreti Ömer, elini elinin üstüne koydu ve böylelikle Allah Resulüne halife olacak zatı tayin etmiş oldu. Ardından herkes gelip bu beyana iştirak ettiler ve böylece Hazreti Ebu Bekir için yeni ama oldukça meşakkatli bir dönem daha başlamış oluyordu. Artık halifeydi, müminlerin ve Resulullah'ın halifesi o idi. Bu beyatın ardından Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh minbere yöneldi. Bu minber Resulullah'ın insanlara hitap ettiği minberdi. Ancak Hazreti Ebu Bekir basamaklara parmaklarının ucuyla basıyor ve Efendimizin hatırasına saygı gösteriyordu. Onun için basamakların yarısında kaldı ve insanlara oradan hitap etmeye başladı. Aynı zamanda bu onun ilk hutbesiydi. Şunları söylüyordu. Ey insanlar! Sizin en hayırlınız olmadığım halde bugün başınıza imam kabul edildim. Öyleyse siz de doğru ve güzel olanı yaptığım sürece bana yardım edip, kötü ve çirkin olana yöneldiğim noktadaysa hemen beni doğruya davet edin. Şüphesiz doğruluk emanet, yalansa hıyanettir. İnşallah sizin aranızdaki en zayıf kimse, hakkını alıp kendisine teslim edeceğim ana kadar benim yanımdaki en güçlü insan, en güçlü de ondan başkasının hakkını alıp teslim edeceğim zamana kadar en zayıf insandır. Sakın sizden hiçbiriniz Allah yolunda cihattan geri durmasın. Şunu iyi bilin ki bugüne kadar kim bu noktada tekasül göstermişse Allah onlara zillet tokadını indirmiştir. Hangi topluluk arasında fuhşiyat yaygın hale gelirse bilin ki oraya Allah umumi bir musibet verir.
Ben Allah'a itaat ettiğim sürece siz de bana itaat edin ve ne zaman ki ben ona ve Resulüne itaatte kusur edersem sizler de bana itaatten vazgeçin. Bu cümlelerin sahibi Kisra ve Kayserleri dize getirecek adamdı. Makam ve mevkii sadece tevazuunun artmasını netice vermiş ve omuzlarında ümmete ait davanın ağırlığıyla daha da hassas hale gelmişti. Zira ona göre hükmetme bir tasallut vesilesi değil, yerine getirilmesi gereken bir görevdi. Bir tarafta böylesine bir hassasiyet ve tevazu sahibi olmakla birlikte yeni halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh o kadar büyük bir dehanın adamıydı ki dört bir yandan çatırtıların sökün ettiği böyle bir dönemde ve iki yıl gibi kısa bir sürede öyle bir sistem kuracaktı ki kendisinden sonra hilafet yükünü omuzlayan Hazreti Ömer'in de şehadetiyle arkada kalanlara yürünmesi kolay bir yol bırakacaktı. Sonuçsuz kalan muhalefet çalışmaları. Ancak bulanık suda balık avına çıkanlar da yok değildi. Hilafetin Hazreti Ebubekir'e kalmasını hazmedemeyen bazı insanlar alternatif isimler aramaya çoktan başlamış ve bunun için de Hazreti Ali'nin kapısını aşındırır olmuşlardı. Şunları söylüyorlardı. Nasıl oluyor da bu iş Kureyş'in en zayıf ve zelillerinin elinde kalıyor? Böylelikle muhalefet yapabilecek kapıları aşındırıyor, bunlar arasında en önde olan Hazreti Ali gibi isimleri tahrik etmek için uğraşıyor ve böylelikle potansiyeli olanları kullanarak maksatlarına ulaşmak istiyorlardı. Hatta bunun için birileri gelecek ve Hazreti Ali'ye şunları söyleyecekti. İstediğin takdirde Medine'yi yaya ve atlılardan oluşan büyük bir orduyla doldurur ve sonuna kadar da sana destek olurum. Bütün bunlar İslam'a fitne sokup onu içeriden yıkmanın unsurlarıydı ve kesinlikle prim verilmemeliydi. İstekler bittikten sonra sözü Hazreti Ali aldı, ortamı sakinleştirecek ve aleyhte ceryan eden bütün çabalara son noktayı koyacak şu açıklamayı yaptı. Biz Hazreti Ebubekir'i bu işe ehil bulduk ve öyle gördük. Böylelikle daha aralanmadan muhtemel fitnelerin önünü de kapatmış oluyordu. Benzeri talepler karşısında bunaldığı bir dönemde yanına yaklaşıp hilafet konusunda hak iddia etmesi gerektiğini söyleyenlere karşılık Hazreti Ali şunları haykıracaktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmaya Hazreti Ebubekir'i geçirdi. Halbuki ben de oradaydım, yok değildim. Sıhhatliydim, hasta da değildim. Beni geçirmek isteseydi mutlaka bunu yapardı. Biz dinimiz yönüyle Allah ve Resulünün razı olduğu insandan dünyamız itibariyle de razıyız.
Bu hitap hala muhalefet virüsü taşıyan bazı insanlar için artık kapının kapandığını gösteriyordu. Ardından kendisi de geldi ve herkesin önünde fiilen beyatını tamamlayıp bu işe son noktayı koyuverdi. Miras talepleri karşısındaki tavrı başlıklı bölüm. Bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma validemiz ve amcası Hazreti Abbas halifenin yanına gelip miras talebinde bulunmuşlardı. Onlara göre Efendimiz'e ait küçük bir toprak parçası vardı ve sağ olduğu sürece onun gelirinden kendilerine de pay veriliyordu. Allah ve Resulünün sevdiklerini Hazreti Ebubekir de severdi. Kendisinden isteselerdi elindeki her şeyi karşılıksız ve hiç beklentiye girmeden verirdi. Ancak ortada dini bir mesele vardı ve peygamberlerin miras bırakmayacakları, onların bıraktıklarının sadaka olduğunu bizzat Efendimiz'den duyduğunu ifade ederek her ikisini de tereddütsüz geri çevirdi. Daha sonra da sahabe efendilerimizin ilklerinden olan Hazreti Ömer, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, Hazreti Sa'd İbni Ebi Vakkas ve Hazreti Abdurrahman İbni Avf gibi önemli isimlere haber gönderip ilgili hadisi şerifi sordu. Her biri de Hazreti Ebubekir'i tasdik ediyorlardı. Belli ki Resulullah'ın mirası olamazdı. Miras mümkün olmadığına göre acaba hibe meseleyi çözer miydi? Bunun için Fatıma validemiz Hazreti Ebubekir'e sen de biliyorsun ki Resulullah hayattayken onu bana hibe etmişti. Öyleyse bu miras değil de hibe hükmündedir dedi. Halifenin cevabı şu oldu. Evet, ben de biliyorum. Ancak Resulullah'ı size yetecek miktarı verdikten sonra onu fakir, miskin ve yolda kalmışlar arasında taksim ederken de gördüm. Demek ki burada fakir ve fukara için devamlı bir hak söz konusudur. Bu kapı da kapalıydı. Son bir talep geldi Fatıma validemizden. Madem öyle bırak onu da bizde kalsın ve Resulullah zamanında olduğu haliyle ondan faydalanmaya devam edelim. Bu teklif karşısında Hazreti Ebubekir şunları söyleyecekti. Böyle bir uygulamanın da doğru olduğu kanaatinde değilim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra müminlerin işlerini deruhte işi benim uhdemde. Bu konuda ben sizlerden daha çok hak sahibiyim ve onu Resulullah'ın tasarruf ettiği istikamette kullanacağım. Elbette burada Hazreti Ebubekir'in bir kastı yoktu. Allah Resulüne yakın insanların onun katında çok ayrı bir yeri vardı. Ancak burada insani ilişkilerden ziyade dini meseleler söz konusuydu ve bütün bunları yaparken onun hedefi dine ait meselelerin dini naslar çerçevesinde ele alınmasıydı. Aksi halde şahıslara göre hükümler değişmeye başlar ve din adına ortada belli başlı prensiplerden bahsetmek de imkansız hale gelirdi.
Hicaz çalkalanmaya durmuştu başlıklı bölüm. Kızı ve Ümmül Müminin Hazreti Ayşe validemizin de şehadetiyle hilafetle birlikte Hazreti Ebubekir'in başına öyle gaileler açılmıştı ki şayet bunlar dağların başına gelmiş olsaydı onlar da bu yükün altından kalkamaz ve tuz buz olurdu. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin yokluğunu fırsat bilen yalancı peygamberler dört bir yanda zuhur etmeye başlamış, imanın gönüllerinde oturaklaşmadığı bazı insanlar namaz kılmakla birlikte İslam'ın bir diğer farzı zekatı vermeyeceklerini beyan eder olmuşlardı. Farklı dini ve etnik unsurlar harekete geçmiş ve dört bir yanda ortalığı nifak rüzgarları kasıp kavurmaya başlamıştı. Daha ayrılığının ilk gününde Resulullah'ın kendi eliyle hazırladığı Üsame ordusuyla ilgili olmadık şeyler söyleniyor ve vahdet-i ruhiye sarsıldıkça sarsılıyordu. Ancak o bugünlerin insanıydı. Kader planında Allah Celle Celaluhu Resulünün akabinde İslam vahdetini temin edecek ve sonrakiler için sağlam bir sistem oturtacak olan kulunu Habibinin dizinin dibinde adeta bugünler için yetiştirmişti. O kadar ki yıllar sonra bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh şunları söyleme lüzumu da hissedecekti. İrtidat hadiseleri karşısında ben Ebu Bekir'in benden daha kararlı, azimkar ve sert olduğunu gördüm. Halifeliği süresince insanları İslam ahlakına o kadar alıştırmıştı ki ben başa geçtiğimde idarecilikte hiç zorlanmadım. Anlaşılan Resulullah'ın vefatını ganimet bilen farklı tiplerin zuhur etmeye başladığı ve etrafta mantar gibi fitnenin zuhur etmeye çalıştığı böyle dönemlerde onun gibi kararlı, temel değerlerden asla taviz vermeyen bir lidere ihtiyaç vardı ve bu dönemde onun kiyaset ve feraseti sayesinde aşılmış olacaktı. Onun hakkını İbn Mesud radıyallahu anh şu cümlelerle teslim edecekti. Resulullah sonrasında öyle hadiselerle karşılaştık ki şayet Allah bize Ebu Bekir gibi birisini ihsan etmemiş olsaydı şüphesiz helak olurduk. Zekattan kaçışa kalıcı neşter başlıklı bölüm. Bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yokluğunu fırsat bilen bazı mal düşkünleri namaz kılmakla birlikte zekat mükellefiyetini yerine getirmeyeceklerini ilan etmişlerdi. Ortam karmaşık bir görünüm arz ediyordu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor ve namaz da kılıyorlardı. Ama iş mali mükellefiyetlerini yerine getirmeye gelince geri duruyor ve bu noktada inat ediyorlardı. Belki farziyetini de açıktan inkar etmiyorlar. Sadece Efendimizin yokluğunu ileri sürerek zekat toplama mahallinin artık olmadığını, dolayısıyla da zekat vermelerinin gerekmediğini savunuyorlardı.
Hazreti Ebu Bekir gibi bir feraset insanının böyle sinsi bir çıbanı fark etmemesi düşünülemezdi. Burada verilecek küçük bir taviz arkası gelmeyen talepler oluşturur ve İslam adına önceki ümmetlerden daha seri bir çözülme yaşanırdı. Onun için kararlılık gösterip bu insanlara karşı Hazreti Ebu Bekir savaş ilan etti. Hazreti Ömer gibi önemli sahabelerin La ilahe illallah dedikleri halde insanlarla nasıl savaşırsın şeklindeki itirazlarına rağmen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh onlarla savaşta kararlıydı. Zira hakkın hatrı her şeyin üstündeydi ve âli tutulmalıydı. Hazreti Ebu Bekir tam bugünlerin adamıydı ve Resulullah döneminde verilip de bugün verilmeyen bir yular bile olsa alırım diyordu. Böylelikle o dört bir yanda çatlama emareleri beliren vahdet-i ruhiyeyi yeniden tesis etme kararlılığını ilan etmiş oluyordu. Hatta onu ilk çıkışında yanlış yaptığı zehabıyla uyarmak isteyen en yakın arkadaşları geçen zamanla hakikat aşikar olunca yanıldıklarını anlayacak ve Hazreti Ebubekir'e hak verecek. O gün yaşanan kargaşa ortamının akabinde Hazreti Ebubekir'in kararlılığını gören Ebu Hureyre gibi bazı sahabiler de şunları söyleyecekti. Ebu Bekir olmasaydı böylesi bir karışıklık ortamında ortalık keşmekeşe döner ve bir daha asla da toparlanamazdı. İrtidat hadiseleri başlıklı kısa bölüm. Henüz imanı bir bütün halinde hissedemeyen bazı insanlar bu durumu fırsat bilerek ayaklanmaya başlamış ve Medine dışında Zülkıssa denilen yerde toplanmaya başlamışlardı. Böylesi durumlarda onların bir araya gelmesini fırsat bilecek çok kimse olurdu. Hatta kulağına Medine'ye saldırı hazırlığı yaptıkları bilgisi de gelmişti. Hiç vakit geçirmeden kılıcını kaptığı gibi atının üstüne atladı ve bu cihete doğru yöneldi. O kadar hiddetliydi ki karşısına çıkanları gözü bile görmüyordu. Onun bu gidişini hayra yormayan Hazreti Ali arkadan yetişip atının yularını yakaladı ve durdurdu Halife Ebu Bekir'i, ardından hiddetle şunları söyledi. Nereye gidiyorsun ey Resulullah'ın halifesi? Sana yine Resulullah'ın sana Uhud'da söylediği sözü hatırlatmak isterim. Kendini tehlikeye atarak bizi de üzme. Allah'a yemin olsun ki bugün sana bir olumsuzluk erişirse İslam adına ortalıkta ne nizam kalır ne de intizam. Evet, bu bölümle beraber bugün de kitaplarla seyahatin sonuna geldik. Yarın inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.